Selam dostlar, Evil Bank Manager'ın beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, en son bölümde hatırlıyorsanız eğer demiştim ki ya bu zafer denemesinden vazgeçelim. Zorda normal bir şekilde kazanmayı deneyelim demiştim, hatırlıyorsunuzdur ki. Ama eğer olur da ben kazanırsam da size göstereceğimi söylemiştim. Hemen şöyle bir size göstereyim. Ben kazandım oyunu. Hatta bir saat falan sürdü. Keşke dedim videoya, videoya da alsaydım. Belki hatta orada yazıyordur saati. Belki iki saat, hani maksimum iki saat falan sürmüş. yüz yirmi tur ama rushlaya rushlaya gittim. Oyunu en kolayda açtım. Yani şu an gördüğünüz gibi bir tek Tavoli Banking House kaldı. Hani bunu sizinle birlikte de yapalım. Ben normalde yüz yirmi üçüncü turda bitirdim. yüz yirminci turda otomatik kayıt almış. Madem beraber de yapmış olalım böylece. Nasıl yaptım diye soracak olursanız, bilimde full korku veren şeylere rushladım. Yani başlangıçta şu iki bin korku üretmeyi sağlıyor her tur. İnanılmaz bir, yüksek bir oran. Daha sonra şu iki yüz korku var. İşte şurada bir e, bu değil. Zaten kuru kafaları göreceksiniz. beş yüz korku var mesela falan. Ondan sonrasında rastgele açtım. Bir iki tane daha vardı kuru kafa, yanlış hatırlamıyorsam. Böyle hani siz daha iyi görürsünüz. Mesela bir tane burada var. Böyle bulunduğum ülkeleri de göstereyim. Zaten ya o kadar fark açtım ki hani istatistiklerden görebiliyorsunuzdur. on sekiz milyon adamın iki yüz kırk bini var. Bu fark nasıl oluşuyor? Çok hızlı bir şekilde başlangıç modunda oynadığınızda zaten yüz bin altında başlıyorsunuz. Hani üç dört bölgelik yerlere kadar direkt karargah, yani ana şehir yapabiliyorsunuz. Direkt sana Osmanlı'ya bir şey yaptım. Hani Osmanlı'ya kadar hep böyle küçük devletlerdi. Kore falan da küçüktü o zamanlar. Bayağı yok olmanın eşiğindeydi hatta. Norveç de bayağı yok olmanın eşiğindeydi. Moğol Cumhuriyeti şeyden çıktı. Moğolistan'dan isyan olarak çıktı. Osmanlı'ya zaten bir e, lisans satın aldıktan sonra üç yüz bin altın mı ne biriktirdikten sonra karargahı direkt on birinci seviyeydi karargahım. on beşinci seviyeye kadar yükseltebildim. Yani zaten son seviye bildiğiniz gibi ana serimizde de gördüğünüz. Ve full gördüğünüz gibi yüksek seviyeli adam aldım. Özellikle gardiyanlarda. Hiç hani borca falan da girmeyeceğim hiç. Nasıl yok ettiğimi size göstereyim hızlıca. Hiç diğer şeylerle uğraşmadım. Full buradan Holy Banking'e hasar. Hemen bir tur daha atlasın. Hiçbir bir şey almaya da gerek yok. Siz de görmüş olun böylece. Bitti. Gene yüz yirmi üçüncü turda oyun bitmiş oldu böylece.
Zaten iki kere bitmiş gözüküyor şu anda gördüğünüz gibi. Diğerinde skor birazcık daha yüksek çünkü ben hani bir şeyler almaya devam etmiştim son tura kadar. Bu şekilde başlangıç zorluk seviyesinde, en kolay zorluk seviyesinde daha yüz yirmi, hani yüz ellinci tur olmadan bitirebilirsiniz. Full korkuya rushlayıp muhafızlardan hemen hızlıca karargahınızı yükseltin. Muhafızlardan sürekli düşmanlarınıza hasar vererek dediğim gibi çok hızlı bir şekilde killer achievement'ını alabilirsiniz. Onun dışında bizim kaldığımız yerden zorda oynamaya devam edelim. Zorda da bitirmiş olalım oyunu. Ben zorda daha önce hiç bitirmemiştim. Bu arada bunu bitirince de oyun bende yüzde yüz achievement olacak arkadaşlar. Tabii burada bilime kasıyoruz. Çünkü başka bir bitirebileceğimiz bir yol yok. Yanlış bilmiyorsam. Yani I M F'de Red Shield'a vermememiz lazım bu arada. Çünkü adam önümüze geçebilir. Kazanabilir oyunu. Onun dışında Federal Rezerv'e gidebilirim aslında. Yani birazcık kasıp. Buradaki adamlarımız nasılmış bizim? Buradaki adamlar bayağı kötüymüş şeye kıyasla. Sonraki tur diyelim. Artık biraz hızlı hızlı rushlayacağım. Umarım bu bölümde belki bitirebiliriz bile. Altın yatırımı yap. Hemen şöyle bir tahıldır, kürktür ne bulursak alalım. Kredilerin tamamını verelim. Yüce Kule Bankası'na falan artık şey vermeye bile gerek yok aslında da. Hadi verelim. Tüm kredileri ver. Muhafızlık görevlerinden yani bunlara korkum çok düşük geliyor diğer şeye kıyasla. Diğer, diğerinde turluk yirmi bin korku üretiyordum arkadaşlar. Hemen bunlara bir destek olalım. Tamam. Öne geçti. Burada iki tarafta bizimmiş. Burada mülküm varmış. Burada her tur inanılmaz savaş çıkıyor ya. Güzel. Burada ne kadar güzel bir yatırımdı o. üç yüz bin liralık. Her iki tarafta benim. Burada daha çok mülküm varmış. iki yüz bin liralık mülk eriteceğim ama.
I M F bana, bana gelirse ben alırım bu I M F'yi. Bana kadar düşürürlerse. yirmi bir binden ben çekeyim de. Çünkü Red Shield Bankası tehlikeli. Artık dediğim gibi zaten bilim zaferini oynuyoruz her türlü. Hani eskaza gidip de kaptırmayalım kendi zaferimizi. Tüm kredileri ver. Ver altınları. Silah üretelim bir de. Sivil malları satalım. Bunlara hadi sen bir turlukmuşsun. Al da. Bunlara artık çok da böyle kredi veresim yok. Zaten istediğim achievement'ı aldığım için killer achievement'ını. Bir de yani hani çok fark açıldı arkadaşlar. Demir Bankası gerçekten uçtu gitti. bir milyara koşuyor yani. Grand Tav olayı bitiririz de. İstediğimiz anda. Yani diğerlerine hasar bile veremiyorum. beş yüz bin lira hasar hiçbir şey. Kuruşluk yatırım da yapmayalım. Bakar mısın? on beş milyon falan yatırıyor herifler ya. Sonraki turda mekanlara çökelim. Paraları verelim. İptal, tahıl alma. Bizim zaten bolca tahılımız varmış. Bunları da sat. Bunlar niye kırmızı falan onları bilmiyorum. Belki de hasat mevsimini geldiğini falan gösteriyordu ama. Tüm kredileri ver. Ya belli bir yere kadar güzel domine ettik. Belli bir yerden sonra uçtular gittiler. Yapacak bir şey yok. Neyse ki bölgelerimizde bu adamlar da destekliyor da. Çünkü biz artık biraz savaşın altında kaldık. Yani ben bu adamlara karşı böyle üç dört cephede savaş versem bence bir tanesini kazanabilirim arkadaşlar şu anki durumda.
Sağ olsun yani Savoli Banking benim ağzıma tükürmüştü geçen bölüm. Bu bölüm ne güzel destek olacaktım. yirmi bir milyon ne demek ya? E ben tüm silahlarımı satsam yirmi bir milyon etmeyebilir. Aynen öyle, on bir milyon ediyormuş. Ya hatta on bir milyon değil, altı milyon ediyormuş. Hadi buraya da ilerleyelim birazcık madem. Bu da bir kazanma yolu bu arada arkadaşlar yani. Tamamla. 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 Parayla tamamla. Bunu da parayla tamamla. Bunlar artık koyacak paralar değil. Hızlıca geç diğer tura. Tüm kredileri ver. Yanlışlıkla bir tane tahıl yeri satın almışım. Onları satabilir miyim? Teşekkürler. Bu ne abi? Ölmüş. Hayır, neyse ki iki tarafta da varım. Bambaşka bir seviyede oynuyor artık. Tabii ki üç tane daha savaş başladı. Ha dur, bir şey deneyecektim. Onu, onu bari yapalım. Türkiye Cumhuriyeti oluşturabiliyor muymuşuz? Onu görmek istiyorum arkadaşlar. Orta Doğu, Afrika. Ajan. Bir ajan daha Türk var mı Türk? Aha, Türk var. Trakya'da veya Çukurova'da köylülerle oluşturabiliyormuşuz. kırk altı bin istiyor. on beş bin var tesir. Sonraki turda altın, odun, taş, sivil malları sat. Sonraki turda I M F yüzde beş pay.
Dünya Bank satın aldı peki. Dünyada ne kadar vardı ki? yüzde on altı, yüzde yirmi beş çıkarttı. yüz on milyona satın aldı herif. Kaşmir altın altın. Evet. Yani ben bir milyon yatırım yapabiliyorum abi. Tüm silahlarımı satsam ne kadar oluyor? <laughs> Üzdü. Gerçekten silah, silahlarımın dahi değersizliği beni bayağı bir üzdü yani. on bir milyon. Adamın çerez parasına çıkardık anca. Kaç turluk birikmiş silahla. Buraya Cumhuriyeti ile ilişkimiz bayağı kötüleşmiş. Bunları biraz arttıralım. Gerçi Türkiye'yi çıkartacak. Orduyla çıkartabilir miyiz Türkiye Cumhuriyeti'ni? Eflak'tan çıkardık bir de. Yani iki tarafta da ben varım. Buradaki daha değerliymiş zaten balım. Tabii Türkiye Cumhuriyeti'ne de bakalım be. Yüce Kule Bankası yakışmadı. Keşke bunları yok etmeye şey yapsaydım lan. Yok olacaklarmış bir de. Tüm silahları bassaydım. Türkiye Cumhuriyeti nerede çıkmış? altı bölgeyle çıkmış. Ankara, Aydın, Batı Çukurova, Hüdavendigar, Karadeniz, Trakya'da çıkmış. Vay be. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş olduk. Bakayım yeteri kadar silah basarsam abi, imkanı yok gibi. Gerçi seksen sekiz bin ne ya?
Tüm kredileri ver. Yatırımları yap. Muhafızlar görevlerinden belki hmm, taş taş demir demir de yani attığı demir demir olsun. Yani Osman'a karşı savaşıyormuşuz. üç milyon. Belki belki bir ihtimali var. Son altmış tur arkadaşlar. Hala borcunu ödemeyenler var. Türkiye'den hiçbir yer yok mu ya? Türkiye'den bir yer alsak? Yok abi. Tamam. Zaten sadece katılmam yetiyor. Bu ne abi? Anlıyorum. Benim mülküm yüz bin liralık da mülküm varmış ya. Can yakıyorlar yani gerçekten artık. Ben şunlara karşı desteğimi göstereceğim. Kesin mi? Bak vermiyor musun? Demir değil de böyle başka bir şeyler. Deneyelim. Safir çıktı. Teşekkür ederim. Biraz geç oldu ama. Abi ülkenizde silahsız adam bırakmadım artık lütfen ya. Gerçekten kazanmayı başaramadılar yani. Korkumuz yetmiyor. Borcumuzu tahsil etmeye. Ver olsun. Buradaki savaş zaten geç. Savaşta ne durumdayız? Demir Bankası bizimle beraber. Kömür, demir, postu ver. Bak, borç tahsilini adam yollayamıyorum ya. Adımız çıkacak. Kazık atılabilir banka diye. Biz de güzel altın yatırmaya başladık artık. Buradaki ben daha kıymetliymişim.
Taş ver. Bunun mekanına çok. Bunun borcu daha yüksek. Dur daha dayak yeme. Bak iyiymiş. Aha bak, kapışabileceğimiz banka. Sonraki tur. Hatta direkt böyle sonraki tur, sonraki tur, sonraki tur diye vursam mı ya? Artık çünkü arkadaşlar dediğim gibi yani değiştirebileceğimiz pek bir şey yok şu noktadan itibaren. Tek şu I M F'lerin hepsinin aynı adama gitmesini engellememiz lazım. Satın alabiliyorsam alayım. altı bin, altı milyon da alırım yani. Kaç falan önemli değil. Her yerde varız zaten. Olmadığımız masa yok. yüz milyonun altına düşeceğini de sanmıyorum. Ya bizim şu an istatistiğimiz kaç? yüz milyonla batacağımızı sanmıyorum. Buna da çökelim de. Kaynak satalım arada bir. yüz elli bin falan diyor ya. Hiçbir şey olmaz. Artık dediğim gibi arkadaşlar bu bölüm final olsun. Bunları kaçırmamak önemli. Unya Bankası yani acımadı. Tamam. Ya oyunu, oyunu kolay kolay kaybedemiyorsunuz arkadaşlar. Yani bu oyunun öyle bir şeyi var. Çok acemi bile olsanız her türlü kazanırsınız. En zorda dahi oynasanız. Çünkü kaybetmenin tek şartı yani rakip bankalar bir tek I M F'de yüzde elli bir üstüne çıkabiliyorlar. O da çıkartmazsınız yani kolay kolay. Hele hele yani şu an tabii biz iyice saldık da salmasaydık bu kadar, bizim de az bir şey daha paramız olsaydı en azından şeyleri falan alabilirdik. Ben şu an en kolay yoldan kazanmaya oynuyorum. Osman abi Türkiye savaş açmış, bak onu gördüm. Üf, bir nokta üç milyon destek yapabiliyoruz artık. O da iyiymiş. Al silahlarımı da sana sat.
Son yirmi tur. Bana kadar iner mi? bir nokta dört milyara dört hisse aldı Sauli Bank. Sauli'nin alması iyi. Sauli zaten sıfırda. Yani I M F'den kimsenin kazanamayacağını düşünüyorum. Şey yapalım. Buraları tamamlayalım. Bu da dediğim gibi oyunu kazanma yollarından bir tanesi. Ver. Bunu da ver. Parayla satın al. Bunu yapmamız lazımmış önce. O da korku gerekiyor. Ülkelerle aramız çok kötüleşmiş. Kar elde edemiyoruz. Bunlara vermem lazım birazcık. Böyle deyince de bir garip oldu tabii de. Biraz tesir etmem gerekiyor. Bunu da kaptırdık. Herhalde bu son I M F'dir. Oyun bitmeden önce satılan diye düşünüyorum. Umarım Unia almaz veya Red Shield. Bana gelirse alırım ben. Bazen bu arada on ikide saldığınız zaman bir liraya kadar düşürüyorlar arkadaşlar. Belki kayıttayken tek geldim bilmiyorum da bana o kendim oynarken işte herkesi silmeye çalışırken ki save'de bayağı bir denk geldi. Artık orada yedi sekiz milyonluk şeyler gelmeye başlamış. Adamlara bunlar çok daha önceden gelmişti. Hadi bir yeri kurtarmayı deneyelim. Nerede kaybediyoruz? Kaybettiğimizde bir toprak yok. Buraya na-, nasıl bir destek gelmiş ya Demir Banka'dan? iki milyar dolarlık destek. Son dört tur. Bak yüz milyar dolar. Adam yani bir ivmeyi bir aldı. Bir daha kap vermedi ivmeyi. üç milyar dolara satıldı. Bir de yüzde üç mü satıldı? Ha, Türkiye'nin savaşı varmış. Hadi Türkiye'nin savaşına satalım tüm silahlarımızı. Aa, it köpek de destekliyormuş karşı taraf. Tam gerçekten Ülkeyi destekleme vaktiymiş. elli üç milyon. İyi para. Evet, böylece doğrudan oyunu kazanmış olduk. Bilim zaferi ka- elde ettik arkadaşlar. Ya dediğim gibi oyunda farklı farklı zafer çeşitleri var. İşte e, I M F üzerinden kazanabiliyorsunuz. Oradaki tüm görevleri bitirip. Pardon, I M F hisselerin tamamını alıp kazanabiliyorsunuz. İşte dünyada e, para üretimin tamamını elinize alıp kazanabiliyorsunuz. Oradaki görevleri bitirip. O birkaç tane yaptık ya sizinle birlikte. Para vererek. Onun dışında işte bilim zaferi var. Son araştırmayı yapabilirseniz son turdan evvel, üç yüzüncü turdan evvel kazanabiliyorsunuz. Veya tüm rakipleri ele, ele, egale ederek de kazanabiliyorsunuz oyunu. Evet, Evil Bank Manager'dan bu kadardı. Yani bir daha yüksek ihtimalle açamayacağım bu oyun. Çünkü Windows on biri update'leyeceğim. Windows on birde garip bir şekilde açılmayabiliyor. Yani nedenini bilmiyorum. Belki hani yapıldığı motorla ilgilidir. Güncelleme de atmamışlar zaten. Hani artık güncellemiyorlar oyunu. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.